Feda edip kurbana geldim. Ben de uyandım.
Evet, yanımda Halley Clinic sahibi Bilgen Karabulut var. Bilgen Hanım'ı biraz tanıyacağız ve sunduğu hizmetlerle ilgili biraz bilgi alacağız. Öncelikle biraz sizi tanıyalım.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Bilgen Karabulut, Halley Clinic sahibiyim. Son 10 yıldır bu sektördeyim. Hem burada hem Türkiye'de eğitimlerimi aldım. Ve şimdi de Haringey'de bir tane kliniğimiz var. İnşallah daha da ilerisi için birkaç tane şubemiz daha gelecek.
Şahane.
Aynen.
Çok güzel. Hayırlı olsun diyelim. Buradan tüm izleyenlere de duyurusunu yapmış olalım. Peki ne gibi hizmetler veriyorsunuz bu klinikte?
Öncelikle laser hair removal, hydrofacial, diğer facial çeşitlerimiz de var. İğneli işlemlerimizde botoks, filler, Aklexi, B12 vitaminlerimiz ve PRP var. Onun dışında çok çok yeni ve yeni makinelerle beraber plazma pen ve golden needle'ım var. Scarlett dediğimiz treatmentlarımız var.
Çok güzel. Anladığım kadarıyla çok geniş bir segmente veriyorsunuz, değil mi hizmetleri?
Bayağı. Aynen, kesinlikle bayağı bayağı yani kapsamlı yapmaya çalışıyoruz.
Yani bir kadının ihtiyacı olabilecek her şeyi sunuyoruz diyorsunuz.
Kesinlikle. Geldiklerinde istedikleri her şeye hemen hemen ulaşmaları için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Bu sıra çok fazla kadınları ilgilendiren güzellik sektöründe inanılmaz gelişmeler yaşanıyor. Siz de onları herhalde yakından takip ediyorsunuz.
Kesinlikle. Yani bu meslekte kesinlikle sürekli kendini update yapman gerekiyor. Kesinlikle sen öğrenmen gerekiyor ki çok daha düzgün bir şekilde, çok daha profesyonel bir şekilde hizmet verebilesin. Onun için bizi tabii ki kesinlikle hem çok yakından takip ediyoruz hem de takip ettiğimiz zaman hemen direkt kesinlikle kendi kliniğimize getiriyoruz.
Çok güzel, çok güzel. Yani burada özellikle İngiltere'de böyle hani güzellik sektöründe çok fazla klinik var. Sizi böyle farklı kılan nedir diye sorsam?
Şimdi öncelikle tabii ki biz doktor ve hemşiremizle beraber çalışıyoruz. Bu çok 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 önemli. Çünkü insanlar, evet herkes yapıyor ama bir güven istiyor insanlar. Bu güvenimiz bizim öncelikle iki doktorumuz bir hemşiremiz var. Biz onlarla beraber çalışıyoruz. Sonrasında tabii 10 yıllık bir tecrübemiz var.
Evet.
Ona dayanıyoruz ve bu şekilde de ilerlemeye devam ediyoruz.
Çok güzel ve gördüğüm kadarıyla genç ve dinamik de bir ekibiniz var.
Kesinlikle, aynen öyle.
Harika. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum ve bizi tercih etmeleri gerçekten kendileri gerçekten güvenilir ve sonuç alabilecekleri işlemler ve sonuçlar istiyorlarsa kesinlikle Halley Kliniği tercih etmeleri gerekiyor.
Sizi nerede bulabilirler, nasıl ulaşabilirler?
Biz de Haringey'deyiz, Warham Road'dayız. Yerimiz gayet bulunabilir bir yerde. Bizi Haringey'de Warham Road'da bulabilirler.
Şahane. Çok teşekkürler Bilgen Hanım.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Gidiyorum Giresun'a, gidiyorum Giresun'a, kızlar meyhanesine.